Tüh! Bugün motorumuz orada yok. Bir tane komşumuzun motoru var da onu görüyorum her gün böyle bisikletle giderken falan. Onu görmek için o taraftan getiriyorum arkadaşlarımı. Bugün orada değilmiş. Motorumuz uçmuş gitmiş bugün. Bu arada arkadaşlar merhaba diyorum. Bugün ablama doğum günü hazırlık videosu çekiyoruz. Şu anda okula gidiyorum sabah. Sabahın köründe paten mi sürülür? <laughs> Okula gidiyorum. Okuldan dönüşte A V M'ye gideceğiz. Ablama bir şeyler almayı düşünüyoruz. İstediği bir eşofman altı vardı. Ona falan almayı düşünüyoruz. Hatta yanında ek olarak belki ona uyan bir şeyler varsa onları da almayı düşünüyoruz. Bu arada ben okul değiştirdim. Yeni okulumu merak edenleriniz vardı. Onu da Fenomen T V YouTube kanalında bir video çektik. Hani okulumu falan gösterdim sizler için. Onu da hemen gidip izleyebilirsiniz. Çok soruyordunuz. O yüzden söylüyorum. Bence güzel bir okul. Sakın o videoyu kaçırmayın diyorum. Anam. <laughs> Telefon kırılıyordu. Bu arada arkadaşlar ablama doğum günü sürprizi yaptığımız videoyu Fenomen T V YouTube kanalına gidip oradan izleyebilirsiniz. Çok yakında da Fenomen T V YouTube kanalına bir bebek bakma videosu gelecek. Komşumuzun bebeğine baktık ve zor. Gerçekten zordu. Bebek bakmak zor olduğunu şu an anlayabiliyorum artık. Annelerin durumunu anlayabiliyorum.
Neler çektik neler.
Gerçekten çok zormuş.
O videoyu sakın kaçırmayın.
Evet, gerçekten bebek bakmak çok zormuş. Onlar için de beklemede kalın. Şimdi ben okula gidiyorum. Okuldan çıktığımda görüşürüz. Şimdi annemle beraber okuldan çıktık ve A V M'ye geldik. Neden A V M'ye geldik diye sorarsanız bir dakika maskemi kapatayım. İnsanlar geçiyor. beş dakika önce insan yoktu. Tam video çekeceğim zaman herkes buraya doluştu vallahi. Hiç kimse yoktu neredeyse burada. Herkes buraya doluşmaya başladı. Şu an baya baya ötemdeler. Bence birazcık daha açabilirim. Ablamın doğum günü için A V M'ye geldik. Yarın, yani bize göre yarın, size göre hangi gün bilmiyorum ama bize göre yarın şu an ablamın doğum günü. O yüzden onun için hediye almaya geldik. Daha önceden iki tane hediye almıştık ama onlar, onlar biraz küçük olduğu için bir tane daha hediye almaya geldik. A V M'de şimdi dolaşıp ablama hediye arayacağız ama büyük ihtimalle eşofman alırız. Eşofman falan almayı düşünüyoruz ya da eşofman takımı alırız hazır. Hiçbir fikrim yok. Öyle bir şeyler almayı düşünüyoruz işte. A V M'den çıktık. Neden A V M'den çıktınız, bir şey almadınız diye sorarsanız A V M'de Koray Spor vardı. Koray Spor'a girdik. Ama biz Nike'ın eşofman takımını istiyorduk. Orada Nike'ın eşofmanı yokmuş. Başka markaların eşofman takımları vardı. O yüzden biz de şimdi Koru Park'a gidiyoruz. Koru Park'tan alacağız. Şimdi şunları aldık. Ablama normalde şey almıştık. Siyah masa örtüsü almıştık. Ama siyah aldığımız bardak, tabak vesaire vesaire onlara uymayacağı için şöyle kamerayı düzelteyim. Şöyle gri masa örtüsü aldık. A V M'ye gidiyorduk ama o kadar çok trafik var ki yol geçmiyor. Ben de sakız çiğneyeceğim. Sakızımın falını size hemen okuyorum. Şöyle.
Açtım. Diyor ki dinliyor, şöyle ben dinliyor kalbinin sesini, kapatıp güzel gözlerini, düşünüyor saatlerce, sensin en büyük hayali. Hmm. Kimsin kız? <laughs> Kimsin? <laughs> Şimdi ben de sakızımı çiğniyorum ve yol hala bitmedi. Çok fazla yol var. Daha timsahın oradayız şu an bu arada. Baya baya fazla yolumuz var. <laughs> A V M'de görüşmek üzere. Tabi gidebilirsek. Arkadaşlar şu anda Nike'a geldik. Bakalım ablamın istediği gibi bir şeyler bulabilecek miyiz? Şimdi Nike'a gidiyoruz. Eşofmanlara bakacağız. Eşofman olarak siyah eşofman alacağız. Şöyle düz paçaları böyle lastikli var. Böyle gözüküyor. Bir tane de böyle var. Normal dümdüz. Herhangi bir eşofman gibi. Bir tane de şurası paçası artık nasıl bir şey bilmiyorum ama şöyle. Böyle. Bunun şey lastiği biraz daha büyük. Parmağım, dört parmağım kadar falan. Şuradan orada bir eşofman daha var. Onu da gösteriyorum. Bir de dümdüz böyle bir eşofman varmış. Normal. Cepleri, çep, çepleri, <laughs> çepleri de böyle. Şu anda ablama iki çeşit eşofman aldık. Oo, çok ışık titriyor. İki çeşit eşofman beğendik. Bir tane de normal tişört beğendik. üç beş ürüne daha bakalım dedim. Şöyle normal beyaz bir tişört varmış. Şu köşesinde Nike işareti var. Kollarında Pro, Nike Pro yazıyor şöyle. Arkası da düz. Bir sürü sürü. Kıyafetin üstümüzde duruşu da böyleymiş. Vay canına. Böyle bir çant... Of. Şöyle güzel bir renk gördünüz mü <laughs> hayatınızda? Bir de şöyle müthiş bir dekoltesi var. Nike yazıyor. Şu tarzdan ben de istiyorum. Taytımı giyeceğim. Aynı böyle giyineceğim. Nasıl fikir? Böyle giyinip sizin karşınıza çıkacağım. Ama belimde su yeşili bel çantam olacak. Bu olmayacak. Burada sporcu sporcu üstleri var. Taytlar falan filan var. Bu arada taytlar aşırı güzelmiş. Şunlar da yeni sezon herhalde. Çiçekli çiçekli. Güzel ama bence çok güzel. Şu şey, bu güzel, rengi aşırı güzel. Tasarımı da bence çok güzel. Şöyle normal kısa taytlar var, delikli vesaire. Oo, fena tayt. Hazal'a alacağım bunlardan. Bunu Hazal'a almayı düşünüyorum. <laughs> Böyle uf, bu da parlıyor yalnız. Bu bayağı güzel yapmışlar buraları yalnız. Her şey parıl parıl böyle. Çok, bu tayt da çok güzelmiş bu arada. Çok hoşuma gitti. Şimdi annem orada kasada eşyaları alıyor. Aldıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Ablama hediyelerini aldık. Burada poşetlerin içinde duruyor. Annem tutuyor. Ah, oh, bismillah. <laughs> Ay yapışıyordu.
Yavaş düşeceksin.
Çok da güzel yapışıyordum yere. Poşetlerimiz burada. Şimdi bana dondurma almaya gidiyoruz. Çünkü canım dondurma çekti. Benim canım aşırı dondurma çekti. O yüzden şu anda dondurma almaya gidiyoruz. Dondurma bence Nevale'den almalıyız. Ya da uzaydan. Uzaydan alalım, uzaydan alalım.
Nerede?
Karşımızda, karşımızda.
Deyip alalım. Uzay Pastanesi'ne gittik, yoktu ve şu anda Nevale'ye geldik. Nevale'de çok güzel bir dondurma buldum. O da tabii ki de mavi. Maviyi çok severim. Şimdi dondurma alacağım. Dondurmamı toplarını yaptırdıktan sonra size gösteriyorum. Şimdi dondurmamı aldım. Alttaki mavi İtalyan karamel. Üstteki de Oreo'lu. Bence çok güzel bir ikili ve tatları da aşırı güzel. Şimdi bunu yiyeceğim. Ben birkaç ürüne bakarken annem dondurmamı tutacak. Ben de sizinle beraber gezeceğim burada. Bu arada bu, burada demiş, burada demiş gibi oldum. Bu arada burada aşırı güzel şeyler çıkmış ve varlığına inanamayacağım kadar güzel şeyler çıkmış. Mesela bu çok güzel. Ama az önce gö- az sonra göstereceğim şeyden daha güzel değil. Şu çok güzel mesela. Hemen gösteriyorum. Şunlar var. Şunun ne oldu? Gömlek herhalde. Ne olduğundan hiçbir fikrim yok. Bu da çok güzel. Şu aşırı güzel. Şu kolundaki şeyler, üstündeki şeyler vesaire. Her şey çok güzel şu an burada. Annem dedim bu çok güzel dedi. İşte bu güzel değil dedi. Dedi böyle şeyler sevmeyin dedi. Daha kız gibi, daha narin şeyler sevin dedi. Dedim bence bu da çok güzel dedi. <laughs> Ay şu an bir kıyafet gördüm, inanamayacaksınız. Hazır mısınız? Baba. Hazır mısınız? Çok güzel. Şu an kamerada rengi aşırı koyu çıkıyor ama bu aslında aşırı pastel rengi var. Bu da çok güzelmiş. Satıcı gibi hissettim kendimi birden. Bu da çok güzelmiş. A V M'den çıktık ve mutsuzum. Dondurmam yavaş yavaş bitiyor ve az kaldı. Bu arada Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Babamla birlikte yeni bir YouTube kanalı da açtık. Onun da açıklama kısmındaki linkten hemen kanalımıza gidip videolarımızı izleyip abone olup videolarımızı da beğenebilirsiniz. Bu arada ablamın doğum günü videosu hazırlığını şu an bu videoda, bir de Fenomen T V YouTube kanalına bir ayrı video çekmiştik. O videoda hazırlık yapıyoruz. O videolar için de beklemede kalın. Ee,
Yani doğum günü hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor.
evet.
Hem Fenomen T V'de hem bu kanalda, değil mi?
Akıyor.
Zeynep yavaş.
Akıyor.
Allah'tan A V M'den çıktık. Yoksa sen bir dondurma daha isterdin benden.
Evet. Şu an önümden çok güzel motorlar geçiyor.
İnşallah.
Kendimi tutuyorum. Onların üstüne atlamamak için çok zor tutuyorum kendimi şu an.
Evet, Zeynep'in e, motor ilgisini hepiniz biliyorsunuzdur.
Motorları çok severim.
Zeynep, İnşallah ablan aldığımız hediyeleri beğenir.
Evet, inşallah beğenir.
Fenomen'de aldığımız hediyeler de güzeldi. Ee, bugün Nike'dan aldığımız eşofman altlığı ve penyeler de güzeldi. Arkadaşlar iki tane eşofman altı, iki tane penye aldık Büşra'ya. Umarım beğenir.
Bu arada ablamın ona aldığımız hediyeleri beğenip beğenmediğini, yani tepkisini görmek istiyorsanız doğum günü kutlama videosu için beklemede kalın. Bekleyin. Woo! Bu arada en güzel dondurma ısırarak yenir diyorum ve son noktayı da koyuyorum. <laughs> Yolumuza devam ediyoruz.
Son noktayı ben koyup al, elinden alıp ısırıyormuş.
Şu anda annemle beraber markete geldik. Annemin eksikleri varmış. Onları alacağız şu anda. Oradan bir tane büyük sepet al gel anneciğim sen beraber.
Doğum günü, doğum günü için içecek falan da alacağız.
Evet, içecek falan da alacakmışız. Arkadaşlar şimdi ablamın doğum gününe cupcake yapmak istiyorum. Bir de kurabiye yapmak istiyorum. Onların üstüne süs bakmaya geldim şu anda. Büyük ihtimalle şurada gördüğünüz iki tane çikolatalı süs var. Ondan alacağım. Hemen şunları şöyle anneme veriyorum. Arkadan uzattım. Bir de şöyle renkli olan var. İki tane de bundan almayı düşünüyorum. Bir de kurabiye yapacağım diyorum ya. Üstüne ben şey yapacağım. Dondurma şeklinde olacak kurabiye. Dondurmanın hani farklı toplu renkleri olsun diye mavi, yeşil, bir de şu kırmızıyı alsam mı diye düşünüyorum. Bence çok güzel uyar. Şu kırmızıyı biraz pembeleştiririz. Hepsinin rengini biraz açık yaparım ki hoş dursun. Bence dondurma şeklindeki kurabiyenin üstüne hepsi çok hoş durur. İnşallah umut ettiğimiz gibi bir kurabiye olur diyorum ve bunu da hemen şöyle anneme veriyorum. Ben, bence bunlar yeterli bize. Hem bunlar tek kullanımlık değil. Gıda boyası olduğu için her yerde de kullanabiliriz, bir sürü yerde. Bunlar daha çok işimize yarar. Şimdi etrafıma bakınıyorum. Eğer başka alacağım bir şey varsa onları alacağım. Arkadaşlar şu anda eve geldik ve yakında Fenomen T V YouTube kanalımıza yükleyeceğimiz ablama doğum günü... Hop. Işık yan. Evet, ablama doğum günü sürpriz videosunu sakın kaçırmayın diyorum. Ve buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. <laughs> Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.